Şimdi sizlerle doksanlı yılların başına gidiyoruz. doksanlı yıllar demek, yani bin dokuz yüz doksanlarda rock barlar bir hayli gündemimize girmiş ve rock barlarda çıkan grupları da dinlemek için giderdik. İşte o yıllarda bin dokuz yüz doksan iki yılında Kafe Gitar'da bir gruba tutkun olmuştu. İşte o yıllardan unutulmaz parçaları Bebek'le hafızalarımıza yer etmiş bir grup. Acil Servis. Onların Gitar Kafe'de çaldıkları günler yoğunlukla gider ve dinlerdik. Bugüne kadar iki albüm yaptı. Onların unutulmaz albümleri, ilk albümlerinde de yer alan bu Bebek isimli parça hala hafızalarda kazılıdır. Bu parçanın single'ı da Rainbow Records tarafından yeniden piyasaya çıkartıldı. Plak formatında da kırk beşlik plak formatında, yani single tekli olarak da plak olarak bu parçayı bulabileceksiniz. Bu arada eski fotoğrafları karıştırırken acil servisle ilgili fotoğraf ararken ilginç bir fotoğrafa rast geldim. Acil servis o dönemde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Taksim Meydanı'nda çeşitli yerlerde konserler verilirdi. Belediye tarafından bu düzenlenirdi. O zamanki belediye başkanı Nurettin Sözen'di ve böyle bir festival demeyelim de ona, işte hafta sonlarında o meydanın çeşitli yerlerinde, Beyoğlu'nda çeşitli sokak aralarında rock gruplarının konserleri olurdu. İşte böylece bir e, acil servis konserinin fotoğrafına da rast geldim. Acil Servis önemli gruplarımızdan biriydi ve hala da müzik çalışmalarına devam ediyor ve çeşitli yerlerde konserler ve bar programlarına da devam etmekte grup. Acil Servis denince benim aklıma grubun efsanevi vokalisti Sami Ertan Kızıltan gelir. Gerçekten olağanüstü bir ses gücüne sahip ve vokal tekniği olarak da e, karakterli bir sesi ve sound'a hakim olan bir müzisyen. Sami Ertan Kızıltan'ın vokalini de her zaman için ayrıcalıklı bulurum.
Rock'n'roll böyle bir
Acil servise böylelikle yer verdik. Ancak asıl anlatmak istediğimiz güzel şeylerden, yani geçen hafta olan haber aldığım güzel şeylerden birini haber vermek için asıl haberimiz şimdi. Acil Servis, Kesmeşeker ve Objektif. Üç grup, üçü bir arada adıyla bir konser hazırlıyorlar. E, yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört günü I F Performans Hall Beşiktaş İstanbul'da konserleri olacak. Gerçekten kaçırılmaz bir konser çünkü Türkiye'nin, Türk Rock tarihinin üç önemli grubu bir arada konser verecek. Bunların saat sıralaması da var işte. üç grubun konserini de izleyebileceğiz yirmi iki Aralık iki bin yirmi dörtte I F Performans Hall Beşiktaş İstanbul'da.
Rock'n'roll böyle bir şey.